Merhaba sevgili izleyiciler, faydası nedir? Kanalımızda bugün balığın faydalarından bahsedeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Balık, vücudun sağlıklı bir şekilde işlemesi için gerekli olan birçok faydalı besin maddesi içerir ve haftada en az 2 kez tüketilmesi önerilir. Balık, kalp sağlığı için faydalı olan omega-3 yağ asitleri bakımından zengindir. Omega-3 yağ asitleri, kalp hastalıkları riskini azaltabilir ve aynı zamanda kan basıncını düzenleyebilir. Ayrıca beyin sağlığı için de önemlidir ve hafıza ve dikkat seviyelerini arttırabilir. Balık, vücudun kemikleri için gerekli olan vitamin D'yi de sağlar. Vitamin D, kemiklerin güçlenmesini ve kırılmaların önlenmesini sağlar. Ayrıca vücudun bağışıklık sistemini güçlendirir ve kansere karşı koruyucu bir etkiye sahiptir. Balık, kas dokusu için gerekli olan protein miktarını da içerir. Protein, kas dokusunun onarılmasını ve güçlenmesini sağlar. Ayrıca vücudun günlük ihtiyacı olan enerjiyi de sağlar. Balık, vücudun günlük mineral ihtiyacını karşılamaya yardımcı olan iyot, selenyum, fosfor ve magnezyum gibi mineral de içerir. Bu mineraller, vücudun hormonlarını düzenler ve aynı zamanda sinir sistemi, kas sistemi ve kemikler için gerekli olan fonksiyonları yerine getirir. Balık, vücudun sağlıklı bir şekilde işlemesine yardımcı olacak birçok faydalı besin maddesi içerir. Ayrıca balık, vücudu zararlı serbest radikallerden koruyan antioksidanlar içerir ve bu nedenle de genel olarak vücudun sağlığını koruyabilir. Sonuç olarak balık, sağlıklı bir beslenme için gerekli olan önemli besinleri sunar ve çok sayıda faydası vardır. Her hafta en az bir kez balık yemeyi düzenli olarak düşünebilirsiniz. Ayrıca farklı türlerdeki balıkları da denemeyi unutmayın. Sardalya, somon, uskumru ve ton gibi farklı türler, farklı sağlık faydaları sunar. Bugün kanalımızda sizlere balığın faydasından bahsettik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere, güle güle.